Merhaba, bu videoda olman tesadüf değil. Şu an yaşadıkların ruhsal planda önceden belirlenmiş olabilir. Dünya şu anda sadece fiziksel değil, enerjik bir dönüşümün içinde. Artık zaman takvim yapraklarında ilerleyen bir çizgi değil, bir hal, bir titreşim, bir varoluş seviyesi haline geldi. Ve sen bunu hissediyorsun. Belki adını koyamıyorsun ama içten içe bir şeylerin değiştiğini biliyorsun. İşte bu 5. boyut bilincine geçişin habercisi. Peki sen bu geçişi nasıl yaşıyorsun? Zaman hızlanıyor gibi mi geliyor? Günler geçip gidiyor. Haftalar adeta bir rüya gibi. Sabah kalkıyor, akşam oluyor ve sen zamanın kontrolünü yitiriyor gibi hissediyorsun. Çünkü aslında sen artık lineer zamandan dairesel zamana geçiş yapıyorsun. Lineer zaman 3. boyutun yasasıdır. Ama 5. boyutta zaman düşünce hızında akan çok boyutlu bir frekanstır. Ne geçmiş kalıcıdır ne de gelecek kesin. Sadece an vardır ve sen bu ana uyandıkça zaman akışkanlaşır. Eskisi gibi hiçbir şeyden keyif alamıyor musun? Daha önce seni heyecanlandıran şeyler artık anlamını yitirmiş olabilir. Maddi başarılar, sosyal roller, dış görünüş, ilişkiler. Bunların sana yetmediğini hissediyorsun. Çünkü ruhun artık derinlik arıyor. 5. boyut bilinci yüzeyde değil, özde yaşar. Bu yüzden her şeyin anlamsızlaşması aslında hayatın gerçek anlamına yaklaşmanın en güçlü işaretidir. Sürekli bir içe dönüş isteği mi yaşıyorsun? Kalabalıklardan uzaklaşmak istiyorsun. Belki de daha fazla sessizlik, doğa, yalnızlık ve kendi sesinle baş başa kalma arzusu içindesin. Çünkü dış dünyada bulamadığın o hakikati artık iç dünyanda arıyorsun. Ve bu 5. boyut bilincin temelidir. Zihin değil kalp merkezli yaşam, mantık değil sezgiyle yön bulmak, kontrol değil teslimiyet ve akış. Tüm bunlar tesadüf değil. Ruhun frekansını yükseltiyor. Enerji bedenin ışık bedenine dönüşüyor. Sen artık eski sen değilsin ve bu değişimi fark ettiğin anda geçiş başlamış demektir. Bu belirtiler bazen zorlayıcı olabilir. Aşırı yorgunluk, baş ağrıları, yoğun duygusal patlamalar, uyku düzeninde bozulmalar, gece uyanmaları, rüyaların mesajlarla dolu olması hepsi geçişin doğal birer parçası. Ama unutma, sen bu dünyaya bu uyanışı yaşamak için geldin. Bu süreçten korkma, çünkü yalnız değilsin. Seninle aynı süreci yaşayan binlerce, belki milyonlarca ruh var şu anda ve birbirimizi bulma zamanımız geldi.
Üçüncü boyuttan beşinci boyuta geçiş ne demek? Her boyut bir bilinç düzeyini temsil eder ve her düzey algımızı, ilişkilerimizi ve yaşam deneyimimizi şekillendirir. Üçüncü boyut maddeye, egoya ve zamana bağlı bir bilinç seviyesidir. Burada gerçeklik, ben ve öteki, başarı ve başarısızlık, zaman ve mekan gibi zıtlıklara dayanır. Zihin baskındır. Rekabet, ayrılık ve kontrol arzusu ön plandadır. Çoğumuz bu düzeyde doğduk ve büyüdük. Bize öğretilen somut olanın tek gerçek olduğuydu. Ama artık bu kolektif inançlar çözülüyor. Çünkü kolektif bilinç uyanıyor. Zaman üçüncü boyutta düz ve çizgisel olarak algılanır. Geçmiş, şimdi, gelecek. Ancak yükselen bilinçle birlikte bu çizgisel yapı esniyor, bükülüyor ve iç içe geçiyor. Geçmişin yaraları aniden yüzeye çıkıyor. Henüz yaşanmamış olayların hissi bugün de beliriyor. Çünkü 5. boyutta zaman bir illüzyondur. Sadece an vardır. Geçmiş de, gelecek de bu anda, bu frekansta var olur. 5. boyut kalp bilinci ve enerji gerçekliğidir. Bu boyut fiziksel bir yer değil, bir frekans, bir haldir. Burada artık zihin değil, kalp rehberlik eder. Mantığın ötesinde sezgi vardır. Hesap yapmazsın, hissedip bilirsin. İrade ile değil, akışla ilerlersin. Çünkü burada kontrol değil, teslimiyet esastır. Hayat bir mücadele değil, özel bir uyum haline gelir. Üçüncü boyutta korku, güvenlik arayışı ile birlikte gelir. Yeterince iyi miyim, sevilir miyim, kaybeder miyim gibi. Ama beşinci boyutta bu sorular çözülür. Çünkü senin zaten tam, bütün ve yeterli olduğunu ruhun bilir. Burada titreşim korku değil sevgidir. Ve bu sevgi dışsal bir sevgi değil, varoluşun özüdür. Kalabalıklar içinde yalnız hissettiğinde, içinden sebepsizce ağlamak geldiğinde, maddi dünyaya yabancılaşmaya başladığında, anlam arayışın derinleştiğinde, işte o anlarda geçiş başlamıştır. Bu bir aydınlanma değil, bir hatırlayıştır. Unutulmuş hakikatin içinden yükselmesidir. Sonsuzluk hep seninleydi. Sen şimdi ona yeniden uyanıyorsun. Boyut gelecekte bir yer değil, içinde yeniden doğmayı bekleyen bir frekanstır. Ve eğer bu sözleri hissediyorsan zaten o frekansa çoktan dokunmaya başladın. Çünkü bu video bir rastlantı değil, ruhunun sana gönderdiği bir hatırlatmadır. Eğer bu video sana bir şey hissettirdiyse, kalbinde bir his canlandıysa videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Işık seninle olsun.